Merhaba sevgili boğa burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 1 Nisan haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu boğa olan, güneş burcu boğa olan ve ay burcu boğa olan tüm boğa burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, Nisan ayının ilk haftasının burç yorumunu yapacağım. Bakalım nasıl geçecek değerli izleyicilerim. Bu güzel ilkbahar cıvıltısıyla neler yaşayacağız. Umarım ve dilerim İlkbaharın enerjileri artık bu haftadan itibaren üzerimize yansımaya başlar. Öyle dedim ama sıfırdan bir başlangıç haftası gözüküyor size. Yani yepyeni bir haftaya başlayacaksınız. Joker kartı çıkmış değerli izleyicilerim. Kılıç altılısı, İmparatoriçe, Azize, Ay kartı, Yıkılan Kule, Kılıç Prensi, Kılıç Dörtlüsü, Para Sekizlisi ve İmparator. Evet, bu haftaya zaten ilkbahar haftasıyla bambaşka böyle güzel enerjilerde bir haftaya başlıyorsunuz. İçiniz kıpır kıpır, böyle aklınız beş karış havada, ayaklarınız havada, hiçbir şeyi gözünüz görmüyor. Değerli izleyicilerim, ayaklarınız yerden kesilmiş. Bir yere gitmişsiniz, gidiyorsunuz hatta bu hafta bakın bir yere gidiyorsunuz. Biraz üzgün gibi gidiyorsunuz ama hiç üzülmeyin, tamam mı? Bakın orada ışığınız parlayacak. Orada kendinizi göstereceksiniz. Orada bir huzur göreceksiniz. Bulunduğunuz yer size bir huzur getirecek, bir mutluluk getirecek, bir bolluk, bereket, İmparatoriçe bolluk, bereket demek, Venüs enerjisi demek. Siz de Venüs enerjisindesiniz ve sizin güzelliğinize güzellik katacak, görünüşünüz o kadar harika olacak ki herkes böyle sizin ışıltınıza bakacak. Görünür olacaksınız yani değerli izleyicilerim. Bir yerde bir ışığınız parlayacak, insanlar tarafından fark edileceksiniz ve harika bir konuşmacı olacağınız gözüküyor. İmparatoriçe konuşmasıyla insanları büyüleyen bir enerjidir. Yani kadın olarak almayın, olur mu? Enerji olarak alın. Açılımlarımın cinsiyeti yoktur. Enerjileri tekrar hatırlatmak istedim. Yani herkes sizin konuşmanızı çok beğenecek ve ne konuşuyorsanız karşı tarafa geçireceksiniz. Yani kabul edecekler, onaylayacaklar sizi.
Ne dersiniz kabul edileceği bir hafta gözüküyor. Dileyin, isteyin, ne söylüyorsanız söyleyin değerli izleyicilerim. Göz kamaştırıyorsunuz, ışığınızla parlatıyorsunuz etrafınızı. Ve bunun farkındasınız azize, bilmek demek biliyorsunuz. Her şeyin farkındasınız. Kendi ışıltınızın, kendi yeteneğinizin, kendi içteki hani içinizin sezgilerinizin farkındasınız. Yani o kadar bilinciniz açık ki böyle gizli gizli, böyle gizemli de nasıl desem biraz da gizemli havanız var gözüküyor. Yalnız bilinçaltınızda da bakın ay kartı çıkmış. Bilinçaltınızda da biraz korkularınız var. Acaba bir şeyler yoluna gitmez mi? Acaba bir şeylerde yıkım yaşar mıyım? Veya da bitirdiğiniz bazı konularda belki üzülüyorsunuz. Ya da hani önünüz o kadar uzun ki uzun bir yola gitmişsiniz. Yani bu bir evlilik olabilir, belki bir uzun bir yolculuk olabilir, uzun yol çalışanıysanız hani uzun bir yola çıkmışsınızdır. Karşınıza çıkacak ne varsa diye hani korkularınız olabilir. Biraz tedirgin olabilirsiniz ama korkmayın. Bu sizin bilinçaltınızdan kaynaklanan bir şey. Hani hayatınızda bitmesi gereken ne varsa, ilişki midir, iş midir veya da yaşadığınız, bulunduğunuz şehir midir, il midir, mevki midir, bazı düşünceler midir? O düşünceleri çıkarmak var ya, korkutmasın sizi. Sizin yapmanız gereken şeyler buymuş. Biraz öfkeleniyorsunuz bazı durumlara ama keşke yapmasa mıydım, gitmese miydim, başlamasa mıydım, yapmasa mıydım? Yani bilemiyorum, böyle birazcık endişeliyim diyorsunuz ya. Hiç endişelenmeyin. Siz bunu dua etmişsiniz, kendinize çekmişsiniz. Şu görüntüyü, bu görüntüye sahip olmak için bir imparatoriçe görüntüsünde, yani muhteşem bir kariyer, muhteşem bir ilişki, muhteşem bir görüntüye, görünüme sahip olabilmek için çok dua etmişsiniz. Hiç öfkelenmeyin. Bu bitişler sizden, hani bitip de başka bir şeye başlıyorsunuz ya, o biten şeyler zaten olması gerekenmiş, sizin dualarınızın kabulü olmuş ve o şekilde devam etmişsiniz. Bazı bakın sırrın altına sır çıkmış, bazı sırlar var gibi sanki ama çok gizemlisiniz. Bazı sakladığınız, söylemek istemediğiniz bir şeyler de kimse bilmesin ya diyorsunuz. İçimde kalsın, bunun içinde saklamak istiyorum dediğiniz bir aslında sırrınız var ama ortaya çıksın istemiyorsunuz. Bunu da sıkı sıkıya koruyacağınız gözüküyor. Ya bir hediye var ya bir sürpriz yapacaksınız birilerine karşı. Bu zamanı gelince yapacağım, şimdi söylemeyeceğim de diyor olabilirsiniz. Zamanı gelince söyleyebilirsiniz ama bu hafta böyle içinizde tuttuğunuz bir konu var. Onu da kimseyle paylaşmak istemiyorsunuz. Ama bazı şeyler için de çok emek veriyorsunuz tabii ki.
Evet, dualarınızın haftası diyebiliriz bu hafta değerli izleyicilerim. Bakın dualarınızın haftasında ilmek ilmek dokuya dokuya gelmişsiniz. İmparator olmuşsunuz. İmparatoriçeniz burada. Öyle güçlü enerjilerdesiniz ki. Yani bu enerjiyi alacaksınız değerli izleyicilerim. Hani kadınlar imparatoriçe, erkekler imparator demiyorum. Yani bu bolluk bereket enerjisiyle güç kazanacaksınız. Bir yandan da güce geliyorsunuz. Artık böyle dirseğinizi böyle vurduğunuz, benim sözüm geçecek dediğiniz, kendi isteğiniz, kendi şartlarınızı kendiniz yapacağınız, kendi böyle konumunuzu yapacağınız, ayarlayacağınız, kendi tahtınıza oturup evinizin reisi, işinizin patronu olacağınız bir haftaya. Haftanın sonuna doğru şu sıfırdan başladığınız yere biraz böyle dalgalı dalgalı geçirecek olsanız da bakın haftanın sonunu görüyor musunuz? İmparator oluyorsunuz. Artık tahtınıza oturuyorsunuz, yerleşiyorsunuz. Bir hafta sonra haftanın sonuna doğru artık kendi imparatorluğunuzu kuruyorsunuz. Yani ya evinizin reisisiniz, ya evinizin hanımısınız, ya işinizin reisi veya hanımı, patroniçesi ya da patronu oluyorsunuz değerli izleyicilerim. Bu haftayı çok beğendim. Dualarınızın haftası değerli izleyicilerim. Çok güzel bir hafta gözüküyor. Yani uzun zamandır istediğiniz bir haftaya kavuşuyorsunuz. Bir şeylere kavuşuyorsunuz gözüküyor. Bir de bilinçaltınıza bakalım. Ne geçiriyorsunuz bilinçaltınızdan, kalben ne hissediyorsunuz da neler yansıtıyorsunuz? Oo, evet, zaten belliydi. Bakın hep endişeleriniz, korkularınız var. Korku, teslimiyet ve sıradanlık çıkmış. Evet, değerli izleyicilerim. Bir şeye başlıyorsunuz, korkuyorsunuz diyordum ya size biraz önce demiştim. Evet, korkuyorsunuz, bilinçaltınızda korkularınız var. Hani istediğim gibi olmaz mı acaba? Ben böyle bir delilik yaptım, bir çılgınlık yaptım, bir şeye başladım ama yani biraz da endişeleniyorum tabii ki. Endişeliyim ama teslim oldum. Akışa teslim oldum. Bir şeylerin belki de şöyle bir imparatoriçeye aşık olmuşsunuzdur da böyle gösterişli bir bayana veya da beni izleyen bayanlar gösterişli bir baya aşık olmuşsunuzdur. Ona teslim olmuşsunuzdur. Akışta kalmak istemişsinizdir. Artık böyle onun için nasıl desem böyle sıradan bir yaşantı istiyor olabilirsiniz. Sadece onunla sen ve ben dediğiniz bir bilinçaltınız var. Bir şeyleri sıradan yaşamak istiyorsunuz. Artık o kaoslardan, korkulardan, gizemden, sırdan sıkıldım. Her şeyi böyle sıradan yaşamak istiyorum. Entrikalar olmadan, yalan dolan dönmeden, hiçbir şey olmadan ben artık teslim oldum bir şeye dediğiniz bir bilinçaltınız var. Bir şeylere teslim olmuşsunuz değerli izleyicilerim. Korksanız dahi. Korkuyorum ama teslim oldum diyorsunuz. Bir de duygularınıza bakalım. Duygularınız ne söyleyecek size?
Merak. <laughs> Bu hafta merak ediyorsunuz bir şeyi ve haç çıkmış ve de hayat ağacı. Evet değerli izleyicilerim, merak, akılda takılı kalan meseleler, bir kişiyi ya da bir durumu çok merak etmek, öğrenmek istedikleri uğrunda gizli araştırmalar yapmak. Demek ki bir şeyi merak ediyorsunuz. Belki de şu korkularınız, bilinçaltındaki korkularındaki hani yatan, altında yatan nedir diye onu mu merak ediyorsunuz bilmiyorum ama bir şeyi çok öğrenmek istiyorsunuz. O gizli gizli öğrenmek istediğiniz bir şeyleri, bir konuyu, bir kişiyi veya bir konuyu gizli gizli araştırma yapma ihtiyacı duyacağınız bir hafta. Haç ise fiziksel ve psikolojik acı çekmek, vicdan azabı çekmek, kendine olan güvenini yitirmek, bazen ise yurt dışı ile ilgili bağlantılar, fiziksel mesafeler demiş. Demek ki bir konuda ya bazılarınız acı çekiyor, yani burada olabilecek her şeyi yazmış zaten, okudum ama ya bir acı çekiyorsunuz bir konuda, şurada bir korkularınız vardı, hani teslim oluyorsunuz ama canım yanıyor ama teslim oldum. Vicdan azabı da çekiyorsunuz bazı konulara. Neden? Bunu bir bulun değerli izleyicilerim. Bir de hani yurt dışı bağlantılı bir şeyler de olabilir. Bunu unutmayın, olur mu? Bazen hani böyle acı çekmiyorsanız, böyle vicdan azabı çektiğiniz bir durum yoksa yurt dışı ile bağlantılı bazen bir durumlarınız da olabilir bu hafta. Ve hayat ağacı. Artık bu hafta duygularınız sizin köklenme haftasına girmişsiniz. Köklü ve sağlam ilişkiler, sağlık ve huzurlu bir dönem, temeli sağlam oluşturulmuş meseleler. Demek ki bu hafta kökleniyorsunuz, sağlam bir ilişki, duygularınız sağlamlaşıyor, sağlam böyle bir duygu, sağlam bir ilişki, sağlam bir iş, sağlam bir kariyer fırsatı, belki sağlam bir projeye başlıyorsunuz. Yani bir şeylerin sağlamlaştığı ve köklendiği uzun vadeli sağlam bir şey sizi bekliyor değerli izleyicilerim bu hafta. Zaten burada koltuğunuzda da oturuyordunuz. Kartlar ne güzel geliyor değil mi birbirlerine karşı? Bir şeyleri köklendiriyorsunuz, o koltuğunuza oturuyorsunuz, sağlamlaştırıyorsunuz. Her neyse hayatınızı bir sağlamlaştırıyorsunuz değerli izleyicilerim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Neler söyleyecek sizin hakkınızda? Toprak üçlüsü, yaşam tecrübesi, bir de şuradan almak istedim. Toprak şövalyesi.
Toprak, toprak ve yaşam tecrübesi. Zaten toprak da sizi temsil ediyor. Demek ki böyle sizin için garantili bir iş, böyle bir şeyleri garantiliyorsunuz. Bakın köklenmek, koltuğuna oturmak, garantilenmek, tahtına oturmak, sağlamlaştırmak. Bu hafta böyle sıfırdan acemice başlayacağınız bir şeyi net bir şekilde sağlam bir şeye götürüyorsunuz değerli izleyicilerim. Hiç endişelenmeyin. Burada endişeleriniz, korkularınız var, tedirginsiniz ya. Hiç, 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 hiç. Tamam mı? Hiç sakin olun. Hiç böyle tedirgin olmayın. Hayatınızı sağlamlaştırıyorsunuz bu hafta. Toprak üçlüsü, yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol diyor. Demek ki kendi yeteneğin üzerine, kendi yarattığın, hani yaratmak Allah'a mahsustur ama hani kendimizde de bir oluşturma, bir şeyler yapma içgüdümüz var tabii ki. Allah'ın bize sunduğu bir lütuftur bu. Sizin de oluşturacağınız bir yetenek veya bir işiniz sayesinde işiniz bir üst kaliteye gidecek. Belki de böyle bir üst seviyeye atlayacaksınız. Daha da böyle uzmanlaşacaksınız işinizde. Böyle güzel bir hafta gözüküyor. Bir de bir takım oyuncusu ol diyor. Onlarla uyum içerisinde olacaksınız. Belki işinizle artık daha da uyumlandığınız, kafanızın daha da rahatlayacağı bir işiniz gözüküyor ve bu da bakın yaşam tecrübesi diyor. Hani bu zamana kadar yeteneğiniz üzerine ne yaptıysanız, hangi işteyseniz, hani hangi işte çalışıyorsanız, yapıyorsanız oradan daha da böyle tecrübenizin daha da tecrübeleneceği, daha da böyle kaliteli bir işe sahip olduğunuz gözüküyor. Biraz daha böyle bilgili olacaksınız. Daha da böyle yaşamın getirdiği tecrübelerle daha da birleştirip sanki yeni bir şeyler, fikirler gelip de yeni bir şeyler oluşturup kendinizi daha da kalitelendireceğiniz gözüküyor. Bakın önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi diyor. Evet, bir şeylerin artık adım atma zamanı geldi. Kendi yaşam tecrübelerimden elde ettiğim bir işi ya da bir hobiyi belki de artık hayatıma geçirme vakti geldi diyorsunuz. Demek ki böyle bir şeyleri ortaya çıkaracaksınız bu hafta. Önemli bir olay yaşayacağınız gözüküyor ama neye başlıyorsanız bakın burada bir sıfırdan başlama enerjisi vardı ya. Şu tahtınıza oturuyorsunuz, güzel bir lider olarak devam edeceğiniz gözüküyor. Kendi yaşam tecrübenizle yaptığınız bir iş olursa hobilerinizi bir mesleğe, bir işe çevireceksiniz. Yani güzel bir hafta değerli izleyicilerim. Toprak Şövalyesi kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap, verdiğin sözleri onurlandır, koruyucu melek demiş. Demek ki artık öyle bir şeylere hızlı başlayacaksınız ki belki de hemen kemerlerini bağla diyor. Çabucak ne yapması gerekiyorsa yap, daha fazla bekleme diyor. Yani belki kendinize söz verdiniz, belki birilerine söz verdiniz. Bir şeyleri kartımız da hatırlatıyor size. Unuttun galiba diyor. Hadi verdiğin sözleri tut. Seni bu hafta biz koruyoruz, seni destekliyoruz. Neye başlayacaksan bir an önce başla demiş kartlarımız. Evet, Bu hafta aslında sürekli yazıyorsunuz ya aklımızdaki kişiyle diye. Hani bu hafta böyleydi ama bir de aklınızdaki kişi için bir mesaj kartı çekmek istiyorum değerli izleyicilerim. Sürekli hani aklımdaki kişi beni seviyor mu, beni düşünüyor mu, benim için ne söylüyor acaba? Bir şeyler yazar mısınız diyorsunuz ya. Ben de sizin için 3 kart çekmek istiyorum değerli izleyicilerim. Hani bir tane çekecektim ama hani herkes farklı farklı kendi destenizi, hani kendi kartınızı kendiniz seçin. 3 tane kart seçeceğim. Kartları seçtikten sonra durdurun, düşünün hangi kart sizi seçiyorsa onu seçin, olur mu? Hani bir şeyler çekiyordur bir kart size karşı, beni al, beni seç diyordur. O kart sizin için doğru olandır. Kendi bir tane seçmeyeceğim. 3 tane karttan. Bu da sizin için olsun. İlişki açılımı yapmıyorum, yapamıyorum da vakit de olmuyor zaten. Anca burç yorumlarınızı yetiştiriyorum. Ben de şu yamuldu, hadi alalım o gelsin bakalım. Ben de böyle bir şey yapmak istedim. Yalnız bu kartımı şimdi bu destemi dişillerin seçmesini istiyorum. Bir sonraki destemi de biraz sonra bir deste daha seçeceğim, karıştıracağım. O da erkekler izleyen erkekler için 3 kart seçeceğim. Şimdi dişillerim, kadınlar bakalım, dişil enerjilerim. Bakalım aklınızdaki kişi eriller size ne diyor? Kartlara odaklanın. Hangisi size karşı çekiyorsa size şimdi durdurabilirsiniz hatta. Hangisi sizi çekiyorsa ona niyetlenin, bakalım sizin erilleriniz size ne söylüyor. Hazır mısınız dişillerim? Şimdi ilk birinci, ikinci ve üçüncü olarak açmak istiyorum. Birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız. Niyetlendiyseniz ilk önce birinci kartımızı seçiyorum. Diyor ki senin aşkın beni divane etti. Duygularımın yoğunluğu mantığımın önüne geçerek dengemi bozuyor. Sevgimi sağlıklı göstermeyi sayende öğreniyorum demiş birinci destenin sahibi. Şimdi de ikinci deste diyorum ama birinci kartımız. İkinci kartımın sahibi dişil enerjiler, sizin eril enerjileriniz ne diyor diye açmak istiyorum. Sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum. Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum demiş. Ve üçüncü kartın seçenler diyorum. Evet, demiş ki eriliniz dişil enerjiler, sen benim nefesimsin. Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz başıboş halden kurtaran bir mucize oldun. Yanında huzur buluyorum demiş. Evet dişiller, bu şekildeydi sizin erillerinizin anlatacağı. Şimdi de erillerimiz için seçiyorum. Dişilleriniz size ne söylüyor? Bunu da karıştırayım. Siz de niyetlenin. Duymanız gereken her neyse.
Umarım en doğru bilgiye ulaşmanızı nasip eder diyorum. Bakalım 3 tane yine aynısı gibi sevgili eril enerjiler, erkekler diyemiyorum da erkekler eril enerji, dişiller dişil enerji. Bakalım sizin dişilleriniz size ne söyleyecek? Böyle bir tane kart çekmek istemedim. Böyle 3 tane 3 tane olsun. İçinden bir tanesini seçin, olur mu? Hatta durdurabilirsiniz de. 3 tane kart. Birincisi, ikincisi ve üçüncü kartımız. Bir taneye odaklanın, hangisi size çekiyorsa bakalım sizin dişilleriniz sizin hakkınızda ne düşünüyor? Hazırsanız durdurup da hatta dinleyebilirsiniz demiştim. Hazırsanız ben çekiyorum. Eğer odaklanamadıysanız siz durdurun, olur mu? Birinci kartı seçenler. Sana güvenmiyorum. Geceler boyunca nerede olduğunu ve ne yaptığını düşünmekten gözüme uyku girmiyor demiş. <laughs> Sizin aklınızdaki dişil öyle demiş. Birinci kartı seçenler. İkinci kartı seçen erillerimiz. Dişiliniz ne söylüyor size? Kıskançlık, başka birini sevebilme ihtimalin beni yok ediyor. İçimdeki güçten ve yapabileceklerimden korkuyorum demiş. Korkun dişillerinizden <laughs> eril enerjiler. Kendi yapabileceklerinden çok korkuyormuş. Yani bayağı benim gözümü korkuttu. Umarım size de bir şey olmaz. Üçüncü kartı seçenler demek ki çok dişli bir <laughs> enerjiymiş buradaki dişli enerjiniz. Üçüncüyü seçen dişli enerjiniz size ne söylüyor? İnanç demiş üçüncü kartı seçenler. Benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum. Benden başkasına içindeki tutkuyu gösterebilme ihtimalin beni mahvediyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum demiş. İnandırın değerli izleyicilerim, inandırın. Beni sevdiğine inanmak istiyorum diyor. Evet, bu şekildeydi. Umarım bu şekilde beğenmişsinizdir. Hani ilişki açılımı yapamıyorum ama en azından bu kartlar size belki bir ilaç olmuştur. Belki böyle hani bu şekilde hoşunuza giderse bu kartları açmaya devam edebilirim. Videonun sonunda eğer istemiyorsanız da yorumum bittikten sonra dinlemeden de kapatabilirsiniz değerli izleyicilerim. Ama mutlaka görüşlerinizi istiyorum. Bu kartları, eril ve dişil kartlarını seçmemi istiyorsanız ekleyin böyle bu şekilde, olur mu? Evet, bu şekildeydi bu haftanız. Biraz değişiklik olsun istedim. Hep böyle <laughs> stabil gitmesin. Evet, umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Her zamanki klasik kelimelerim, sözlerim.
Evet, sizleri de çok sevdiğimi unutmayın ve bu hikayeler, enerjiler kiminse benim hikayemi yazmayı da ihmal etmeyin olur mu değerli izleyicilerim? Bir emoji dahi bırakırsanız yorumlara beni çok çok mutlu edersiniz. O sizin yaptığınız küçücük bir emoji var ya, benim kanalım için çok değerli olduğunu unutmayarak bilinçli bir şekilde bırakmanızı rica ediyorum değerli izleyicilerim. Bu bir istektir tabii ki, ricadır. İstemezseniz de yapmayabilirsiniz ama şimdiden kanalıma desteğini esirgemeyen tüm izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum ve beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili boğa burçları.